Merhaba sayın abonelerim. Şu anda bahçeme çıktım. Şöyle gösterelim. Bugün çöl fırtınası Karadeniz'e de uğradı. Her taraf sis, toz. Gözüküyor dağlar gözükmüyor. Şöyle bakalım. Her taraf toz. Esiyor zaten. Siz de farkında olabilirsiniz. Her taraf sapsarı toz. Gökyüzü bulanık. 31 derece sıcaklık var şu anda. Sıcaklık bile fayda etmiyor. Toz yüzünden güneşi göremiyoruz. Şöyle gökyüzünü gösterelim. Güneş yok şu anda. Güneş kayıp. O kadar ki yani toz var gökyüzünde. Her taraf toz, sapsarı. Böyle gösterelim. Toz, dağlar gözükmüyor. Göz gözü görmüyor. Esiyor zaten. Çöl fırtınası buraya da uğradı. Şöyle gösterelim. Şöyle geldim ben de. Şöyle gösterelim. Fidelerim vardı. Onları ekmiştim. Can suyunu verdim. Dün ekmiştim. Bugün de geldim. Yine can suyunu verdim. Lahanalarımı falan otunu temizledim. Şöyle gösterelim. Yakından çekim yapayım. Soğanlarımı falan otunu temizledim. Bostanımı. Karıncalar da beni yedi sayın abonelerim şu anda. Torbaya karınca dolmuş. Eşeğime koymuştum. Şöyle göstereyim. Şu anda hoşalarımı vurdum. 2 tane, 3 tane kaldı. Birazdan ineceğim. Nasıl ineceğim onu da bilemiyorum. Her taraf toz. Alerjim de var toza, astım hastası. Nefes darlığı da biraz çekmeye başladım. Bugün çok boğucu bir hava var. Her taraf toz. Şöyle gösterelim. Şöyle buraları temizledim. Şöyle gösterelim. Şurada domates fidem var. Azıcık ekmiştim. Kalanı burada kaldı. Şimdi buraları kazıyacağım. Otunu temizledim. Şöyle gösterelim. Lahanaları temizledim. Lahananın diplerini açtım. Suyumuz da var. Şöyle gösterelim. Buraya koydum. Soğanlarımı diplerini açtım. Marullarımı dibini açtım. Şöyle. Domateslerimi suladım. Orada da şeyler var, pardon. Pırasalarım var, çıkmamış. Lahanalarımı açtım biraz diplerini. Kabaklarımı falan açtım. Dağlar duman. Şöyle gösterelim. Sis taraf gözükmüyor. Hoşalarım bitti sayılır. Birazdan ben de eve ineceğim. Şuralara da mısır atacağım ama yine temizlenecek. Buranın otu kesilmez. Bugünlük bu kadar yeter. Şu aralara mısır atmam lazım. Tarla boş duruyor.
Şöyle gösterelim. Kabaklarım sıcaktan yanmış, kül olmuş. Bunlar fide olunca alacağım. Komşu isterse komşulara veriyorum ki kalanı da kendime ekiyorum. Şöyle ortada var. Şöyle her taraf kurudu. Toz her taraf, sayın abonelerim. Çok yorucu bir hava var bugün. Boğuyor insanı. Akşama görüşmek üzere sizlerle. Sizlere şu anda iyi günler diliyorum. Akşama görüşmek üzere sayın abonelerim.